Sevgili takipçilerim, merhabalar. Sizlerle bugün e, cılbır yapacağız. dört tane yumurtam var. Tuz, biraz e, tereyağım var. Üstüne de pul biberim. Kaynar suyu şimdi ay, aygazımızın altını açıyoruz tavamızın. İçine kaynar su koyuyoruz ya da soğuk suyu kaynatıyoruz. Şimdi koyduğumuz kaynar suyun içine biraz tuz atacağım. Şöyle ölçeğimle tuz atıyorum. Şöyle tatlı kaşığıyla sirke döküyorum. Kaynayan suyun içine yumurtalarımı tek tek kırıyorum. Yarıma vereyim. Diğer tarafta küçük tavamın içine biraz tereyağım var. Böyle. Bunu eritiyorum. Yağım kaynıyor. Çok az hakiki zeytinyağından hemen bir yemek kaşığı kadar yağımın üstüne koyuyorum. Bir yandan da yumurtam pişiyor. Bu yumurtanın pişmesi sert de yapabilirsiniz. Biraz hafif yumuşak da bırakabilirsiniz. Yağ sosum oldu.
Bunun altını kapatıyorum. Yumurtalarım da olmak üzeredir. Şimdi bunu alacağız. Böyle. Altını kapadım. Evet takipçilerim. Cılbarımız pişmiştir. Herkese afiyet olsun. E, takipçilerim beni takip etmeyi bırakmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yapanlara kolay gelsin. Yiyenlere afiyet olsun diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.